Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Taliban'dan Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, Taliban sözcüsü Muhammed Naim, Afganistan'daki son gelişmelere ilişkin yaptığı açıklamada, Doha'daki Türk Büyükelçiliği ile aramızda iletişim var. Tüm ülkelerle ilişki kurmayı seviyoruz dedi. A B D güçlerinin Mayıs ayında çekilmeye başladığı Afganistan'da ilerleyişini hızlı bir şekilde sürdüren Taliban, son sekiz günde on sekiz vilayetin merkezinde kontrol sağlarken, Taliban'ın Afganistan'daki ilerleyişi nedeniyle endişelenen ülkeler, Afganistan'da bulunan vatandaşları askeri ve diplomatik misyonlarını tahliye etmeye başlamıştı. Afganistan'da hızla ilerleyen Taliban güçleri, ülkenin ikinci ve üçüncü büyük kentleri Kandahar ve Herat'ı ele geçirdikten sonra, Logar vilayetinin yönetim merkezi Puli Alem kentine girdi. Taliban'ın Afganistan'ın otuz dört vilayetinden on dördünde kontrolü sağlaması üzerine A B D Büyükelçilik çalışanlarını tahliye etmek üzere özel birliklerini Kabil'e sevk etti. Bölgede son gelişmeler bu yöndeyken Taliban'dan bir açıklama geldi. Taliban sözcüsü Muhammed Naim, herkes liderlerimizle tanışmak istiyor. Biz de bunu isteriz ama doğru koşullar altında gerçekleşebilir. Doha'daki Türk Büyükelçiliği ile aramızda iletişim var. Tüm ülkelerle ilişki kurmayı seviyoruz. Kabil Havalimanı'nın güvenliği konusunda Türkiye'ye sözümüzü tüm samimiyet ve açıklıkla söyledik. Tüm yabancı güçler ülkemizi terk etmelidir. Yurt dışındaki Afganların Afganistan'ın yeniden inşası için Afganistan'a gelmesini istiyoruz dedi. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Kabil Büyükelçiliğindeki personelin tahliyesi için üç taburun yola çıktığını, gönderilen askeri birliklere tehdit karşısında her türlü saldırıya karşılık vereceklerini söyledi.